Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Namaz sebebiyle belaların kalktığı gerçekten o kadar çok bildirilmiş ki onlardan inşallah bahsedeceğim. Said'in İbni Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Danyal aleyhisselam ümmeti Muhammed'i tanıtırken şöyle söylüyor. Ümmeti Muhammed elhamdülillah biziz yani. Ümmeti Muhammed'i tanıtırken şöyle söylüyor. Öyle bir namaz kılacaklar ki o ümmeti Muhammed, Nuh kavmi eğer bu namazı kılsaydı boğulmazlardı diyor. Ad kavmi eğer bu namazı kılsaydı ümmeti Muhammed gibi o kısır rüzgar onlara gönderilmez, helak olmazlardı. Semud kavmi eğer ümmeti Muhammed'in kılacağı namazı kılsaydı o Cebrail aleyhisselamın öldürücü narası onları yakalamazdı buyurmuş. Sonra Katade radıyallahu anh'tan namaza devam edin çünkü gerçekten ona devam etmek müminler için çok güzel bir ahlak vasıftır buyurmuştur. Yani namazın öneminden o kadar çok bahsedilmiş ki yani bir kavimin helak olmaması için öyle bir ümmeti Muhammed'e gönderilmiş, yani bize gönderilmiş öyle bir namaz ki yani bu helak olmazlardı diye buyurulmuş. Öyle Danyal aleyhisselam nasıl bir peygamber? Leys radıyallahu anh'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senedini ulaştırdığı bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Benim ümmetim rahmete mazhar olan, yani ne demek? Rabbimizin acıdığı bir ümmettir. Yani Efendimizin sayesinde bu. Efendimiz Allah Teala'nın Habibi olduğu, sevgilisi olduğu için onun hürmetine biz çok acınan bir ümmetiz. Rahmete çok mazhar olan bir ümmetiz. Yani çok kısmetliyiz yani. Bundan aslında haberimiz yok. Gerçekten çok kısmetliyiz. Allah Teala onlardan belaları ancak ihlasları, ihlaslı olmak yani. Duaları, yaptığımız dualar, namazları, kılınan namazlarla ilgili ve zayıfları yani fakirleri, mazlumları o şekilde hürmetine savuşturmaktadır. Yani kılınan namazlarla, alınan abdestlerle, gusüllerle, yapılan zikirlerle, edilen dualarla, o yalvarışlarla, o seher vakitlerinde Rabbimize yakarışlarla, bu kadar fakir var, mazlumlar var, yetimler var, dullar var. Onların hürmetlerine, yaşlılar var.
Gece yani biz de onlardan oluruz. Rabbim bizlere de nasip müyesser eylesin. Allah için uykusunu bölüp de teheccüd namazına kalkıp o abdestini alıp da Rabbisine secde eden kullar var. Uykusundan feragat edenler. Herkes sevdiği yerde ya Rabbi, herkes şu an uyuyor, ben de sevdiğim olarak sana geldim diyen kullar var. Onların hürmetine Allah Teala bu belaları kaldırmaktadır. Rabbim bizleri de onlardan eylesin. Ebu İshak Es-Salebi rahmetullah'tan nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Teala ümmetimden namaz kılanlar hürmetine namaz kılmayanlardan, namaz kılanların hürmetine namaz kılmayanlardan, bak çok önemli. Namaz kılan bir toplum var ümmette ama namaz kılmayanlardan, çok önemli. Zekat verenler var ama zekat vermeyenlerden. Oruç tutan ümmet var bizim ümmetimizin içinde. Oruç tutmayanlardan. Hac yapanlar var, hac yapmayanlardan. Cihat edenler var, cihat etmeyenlerden azabı kaldırmıştır. Onların hürmetine. Namaz kılmayanların başına öyle bir bela yağacak ki cihat etmeyenlere, oruç tutmayanlara, ümmeti Muhammed yani. Oruç tutmayan, namazı kılmayan, hacca gitmeyen, o şekilde zekatını vermeyenlerden öyle belalar yağacak ki kılanların, zekatı verenlerin, hacca gidenlerin, cihat edenlerin hürmetine onların üzerinden belalar kaldırılıyor. Yani namaz kılanların, hacca gidenlerin öyle çok fazileti var ki demek ki Allah Teala onların hürmetine belaları kaldırıyor. Eğer Efendimiz buyurmuş, eğer hepsi birden bu vazifelerini terk etse, Allah korusun, cümlemizi muhafaza eylesin. Namazı herkes bıraksa, zekatı kimse vermese, cihat kimse etmese, kimse oruç tutmasa, Rabbim muhafaza eylesin. Hepsini terk etse diyor Efendimiz. Hepsi bir içtima etseler, hepsi bir toplanacak olsalar, Allah Teala onlara göz açıp kapayıncaya kadar bile mühlet vermeyecek buyuruyor. Hani gözünü açıp kapattın ya, mühlet yok. Direkt azap yani. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın Celle Celaluhu insanların bir kısmının şerrini diğer bir kısımlarının hayrına, az önce dediğimiz gibi, ile savuşturması olmasaydı, yani kılanların hürmetini kılmayanlardan eğer kaldırmasaydı Allah Teala, elbette elbette yeryüzü çoktan fesada uğramış, bütün dünyanın tüm güzellikleri bozulup kalmıştı diye buyurmuş Efendimiz. Yani namaz kılanlar, zekatı verenler, hacca gidenler, cihat edenler, orucu tutanlar, Allah yolunda bir gayret gösterenler olmasa bütün dünya bozulmak, helak olmak zorunda demek ki. Ne kadar önemli. Kılmayanların hürmetine kaldırıyor Allah Teala. Vermeyenlerin hürmetine kaldırıyor. O kadar çok büyük bir durum yani bu. Kaynakları da Ebu İshak Sa'lebi'de geçmiş, El Keşfül Beyan'da geçmiş, Kurtubi'de geçmiş, İbnü Ebi Hatim'de geçmiş, Beyhaki'de geçmiş. Kaynakları da burada bu şekilde bildirilmiş. Biz elhamdülillah Rabbimize ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır ki Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin ümmeti aleyhissalatü vesselam, ümmeti Muhammed eylemiş. Ne kadar şükretsek, zikretsek, hamd etsek, Rabbimize yönelsek azdır ki biz Rabbimizin razı olacağı kulları zümresinden olabilmemiz için çok fazla gayret eden kullarından olalım ki kendimiz çalışalım, kendimiz gayret edelim ve çevremizdekilere de bu şekilde anlatalım ki hep beraber birlik beraberlik içerisinde Rabbimizin rızasını kazananlardan olalım ki Rabbimizin rızasına erip cennetine girip cemalini seyredenlerden olalım. Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Bu Ramazan günlerinin, Ramazan geceleri